Akhisar maçında bir iş kazası oldu herhalde. Bu Drogba'yla bir gol sonrası çarpıştın, biraz dağıldın gibi böyle.
Vallahi Allah kimseyi Drogba ile çarpıştırmasın. Çünkü yemin ederim ben çok kuvvetli. <laughs> Bak. O da zaten duruyor.
O da geliyor.
Gelmeyin gelmeyin durun diyor. Bir şey oldu Burak'a diyor çünkü. Bakın şimdi hareket yapacak o da, durun diyecek. Durun diyecek. Bak. <laughs> Yalnız
Bugün Serdar Ali Çelikler yazmış şeyde Habertürk'te. Diyor ki adam yakışıklı, adam genç, adam şöhret ama sahaya bakıyorum fizik gücü müthiş diyor. Demek ki iyi yaşıyor, kendini iyi kontrol ediyor diyor.
yani e, iyi yaşıyorum. E, daha çok e, futbolla yaşıyorum. Çünkü bu sene buraya geldiğim zaman e, kariyerimde bir şampiyonluk eksikti. Bunu Selçuk'la çok konuştum. E, çok e, geçen sene onlara çok imrendim. Ne de bir sene önce olanlara, daha önce olanlara çok imrendim. Ben yirmi yedi yirmi sekiz yaşındayım. Bu duyguyu yaşamada çok geciktim. Ve bu sene kesinlikle bunu yaşamam gerekiyordu ve takımıma çok katkı sağlamam gerekiyordu. Ge- geçen sene otuz üç gol attım, üçüncü bitirdik. Allah'a şükür bu sene yirmi iki gol attım. Ee, daha da atabilirim ve şampiyon olduk. Evet. Bu duyguyu yaşamak istiyordum ama ben Trabzon'dayken de iyi yaşıyordum. Ee, Beşiktaş ve Fenerbahçe zamanlarında e, hem gençtim ama tabii ki de o zaman hatalarım da mutlaka olmuştur.
Evet.
Ama e, kendime iyi bakıyorum, futbolla yaşıyorum.
Belli oluyor zaten bu kadar diri kal.